Lan çatıya zor atladım ha. Aldım çok.
Evet.
Oo, inanılmaz silahlar çıktı.
Hiç. Erangel beni hiç şaşırtmıyor. Evet. Beni hiç şaşırtmıyor bu Erangel.
Şu an ben çok şaşırdım.
Mehmet buraya, buraya gelince sıkın, buraya gelince sıkın. Geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Araba nerede lan? Bu ne biçim? Ne lan? Oğlum biz buna niye kovalamacı oynuyoruz?
Ben bir tık uzaklaşıyorum abi. Silah milah hiçbir şey yok bende.
Geliyorum. Geliyorum.
Burada çok güzel ayak demiştim burada. Gerçek botlar var.
Geldim geldim geldim. Bana bot gösterin.
İşaret al.
Sen neredesin lan?
Gel şu arabayı alalım gidelim hadi.
Geldim. O normal adam değil. Normal adam işte. Yo.
Normal adam bitiriyor beni.
Koş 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 Mehmet'in oraya koş.
Dışarı çıktı. Birinin canını az, birinde baygın.
Benim eve girmiş mi? Yo, nereden vurdu lan bu beni?
Evi, mavi evin içinde büyük ihtimal.
Benim eve geliyor. Ölmedim anne.
Tamam bitti bitti bitti. Oğlum ben yalnız mı kaldım şimdi?
Abi bir,
Boş ver ya.
bir tane adamları gördüm.
<laughs> Bak ne yapıyor? Geliyorum kardeşim. Şurada bir, ki bir kişi daha var.
İyi abi, ne yapayım?
Şunu da alayım hemen geliyorum. Dur bakayım.
Bence beni bir kaldırsam mı?
Dur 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 dur. Şu adam oğlum yoksa ikimizi de bitirir. Dur geldim.
He, hep aynı yalan. Hep aynı yalan. Hep hep hep. Bak şurada iki x var abi. Üzerine geçiyorum, onu alma.
<laughs> Ulan var ya şey.
La tamam, al al kalsın beni de al.
Şeytan diyor ki al şeye tak.
Gebereceğim gebereceğim.
<laughs> Ben bir enerji içeyim de ondan sonra kaldırayım.
Demek ki neymiş? Çok adam vuran çok çabuk ölürmüş.
Çok adam vuran kim ya? Burada benden çok vuran yok ki.
Gö Gökhan üç adam vurdum diyordu, öldü.
<laughs> Ama ben dedim size gelin şu arabayı alalım fişeğe gidelim diye. Şuradan bir gidelim ya. Beni hep ürpertiyor. Hep ürperiyorum.
Ale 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 oyun bitti, dur ale. La oo, oo.
Ya yok mu bir keskin nişancı bulan olmadı mı hiç ya?
Bunlar ben
Anam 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 anam.
Şimdi Aha kaç. Sa sağlı git, sağlı git, sağlı git.
Anam anam.
Bas bas bas.
Garip anam. Teker patladı lan. Drop var önümüzde.
Tamam olsun, kaçmaya devam et abi sen.
Arkamıza bakıyor musun sen? Arkamıza bakıyor musun? Yo yo, o drop bizde.
Aynen biz saldıralım ya ha.
Az çık.
Bizde bizde.
Solunda solunda solunda.
Tepeye bak, tepeye tepeye tepeye. Ya bebeğim Groza.
Kanka drop'u paylaştı.
Dur oğlum ya, hiç mi Groza şey görmedim? Bin arabaya, arabaya bin.
Ben doz almadım ki. altmış sekiz tane var.
Bin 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 bin.
Ben geliyorum şimdi abi.
Tamam kardeşim.
Ben de bir enerji içeyim ya.
Var mı bir A V M'miz lan?
Birinci sıraya geçiyor.
Vallahi ben taşın,
Birinci sıraya geçiyordu bak. Birinci sıraya geçiyor yoksa alamıyor.
Beni koru.
taşın arkasına geçtim, bakıyorum ben adamlara.
Yok, A V M'miz yok. Benim her şeyim üç mü?
Tamam çık gidelim abi o zaman. Çık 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 kaçalım çık.
Bence de gidelim, bence de gidelim. Bin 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 bin. Aa, karşıdalar. Birazdan çatışacağız ha.
Kaç kaç kaç. Tamam boş boş ver sen, kaçalım biz.
Nereye kaçıyoruz oğlum? Delikanlı gibi. Anam anam
Dön lan geri dön lan. Dön çık. Lan çık.
anam anam anam. Dön lan, geri dön lan. Dönsene. Lan çık. Adam lan oğlum şarjörünü doldur, geliyorlar karşımıza.
Ulan Yüce Rabbim ya, delikanlı lafını bitirmedi bize. Ha sağ bak gidiyor, evlere gidiyor evlere.
Güzel güzel. Oo.
Evet evlerde adam varmış ha bu arada.
Üf. Ben sana dedim oraya gelecek. O araba gitti mi acaba? Ne oldu? Aha indiler. Gel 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 gel.
Geldim geldim.
İndi.
Arkalıyoruz mu adamları?
Abi.
Bekle sıkma sıkma dur. Aynen.
Bir baygın. Arabayı patlat. Arabayı patlat patlat patlat. Sık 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 sık. Patlat arabayı, sık, durma. Ne biçim araba lan, patlamıyor.
Ee, leş gelmedi.
Eve kaçtı, eve kaçtı, koş. Bu neydi lan?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Bu nereden sıktı bana?
Leş.
Koş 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 koş. Oğlum koşsana bak. Koş, ağzıma sıçtılar.
Aha bu kadar. Aha aha aha. Kulağımın dibini sıyırdı.
Oğlum arkamdan gel. Araba geliyor. Yere yat, yere yat, yere yat çabuk. Aha tamam, beni yat, beni tut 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 tut. Onlar eve gitti, tut. Oo güzel. <laughs>
<laughs>
Vuruşun, vuruşun, geliyoruz.
Çatışmaya bak çatışmaya.
Sola kaç, sola.
Bekleyin biraz çatışsınlar. Canlar biraz alsın. Ondan sonra basın.
Soldan sızalım.
Basmasak mı?
Soldan sızacağız oğlum, basacağız. Gel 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 gel.
Bırakın yere şunları bırakın. Ha yattı.
Gel.
Birini yattılar ha orada.
Gel. Ki bizim güzelim leşler ya.
Ha bombayla patlattılar ha.
Ya birinde keskin nişancı vardı ya.
Bak sağda kulübenin orada kulübenin orada bak sağda.
Helal. Helal.
Araba ben sıktım, adamı patlattılar ha.
Kulübenin orada sağda. Sağda sağda kulübenin orada.
Kulübenin orada bak sağ tarafta sağ tarafta bak.
Arkasına gitti kulübenin. Evin içinde vardı bir kişi de onu yaktı.
Onda keskin nişancı var, gösterme bak.
Ha, biri de bak burada balkonda camdan bakıyordu buradan.
Tamam. Ananı.
Ee, biz çok açıkta kaldık abi.
O önemli değil.
Evet, evet onda keskin nişancı var.
Vurdurma, vurdurma. Vurdurma. Allah belanı vermesin, vurdurma dedim.
Ulan gö götündeyim abi, açıkta kalıyorum. Ben ne yapayım?
Götümde niye duruyor? Ha sağa kay. Kayma, sağa da, sağa da kay. Oradan da vuruyor. İs var mı?
Yok.
Tamam. Var ya. Ailesini. Kaç.
Ne oldu lan?
Run oğlum, run. <laughs>
Hayır, eğiliyorum olmuyor.
Elletme, elletme, gel oğlum, dolaşacağız bunlara, şey yapacağız. Gel gel, arabamızı alıp dolaşalım arkalarından basalım. <laughs>
Araç nerede? Ay! Ay ağzıma sıçtı.
Görüşürüz kardeşim. Ananı, anam anam anam. Bin çabuk, bin bin bin.
Abi beni görüyorlar, vuruyorlar bana.
Gel, vurdurma oğlum ya. Sargı bizi sargı.
Bir şey sar hadi.
Run.
Alanı ortalıyoruz oğlum, kaçmıyoruz, alanı ortalıyoruz. Nasıl yani? Dur sana şimdi bulacağım şurada.
Ha buradan al işte. Buraya ben koydum.
Buraya ben koyduydum.
Ale, ale.
Allah belanızı vermesin. Ona ona avradını, o neydi lan? <laughs> Oğlum yukarı çıkma, bomba atacaklar şimdi.
Meseler bari. Kenan Bey buyurun.
<laughs> Anam oğlum nereye gitsek adam çıkıyor.
Atıyorlar, atıyorlar, bomba atıyorlar.
Oğlum içeri açacaklar. Ya.
Tamam olsun, atsınlar, beni bulamazlar onlar şu an.
Tamam kardeşim. Allah'a emanet.
Bu olduğun odanın da deliği var yalnız, oradan atarlar.
Evet, her şeyin deliği var.
Vurdurma. Sakın vurdurma.
Geldi.
Vurdurma, ben kaçıyorum buradan. Burada oyala sen onları.
Ha kaçtı.
Araba geliyor. <laughs> Yat lan yat. <laughs> Yat oğlum. <laughs> Bunu. Vurdurmuyorsun değil mi lan?
Yok abi, kapıyı kolluyor.
<laughs>
Kaçtın mı?
Kaçamadım. <laughs> Kaçtırmadılar. Onlar aynı takım mı? Kimse kimseye sıkmadı.
Bence farkına varmazlar onlar şu an.
Bence yok.
Bu nasıl varmadı, adam arabayla oraya geldi ya. Var mı?
A'ya döndü bence abi.
Var mı lan?
Bütün olduğu evde alt katta var bir tanesi.
Bak şimdi.
O eve gidemez ki, çıkmaz ki.
Ulan şu flash bombasını şöyle atıp bunları bir aşamamız yok mu ya?
Oo, olmaz olur mu? At hadi.
At boştan tamam mı? <laughs>
At hadi, çabuk at. Attın mı?
Run.
At, attın mı? Tamam.
Ya
Adamlar bir geldi.
Kaçmıyorum oğlum. Kaçar mı delikanlı?
Kaç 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 kaç, ben hepsini üzerine çekeyim, kaç.
bitir bitir adam bitir.
Delikanlı adam kaçar mı?
Ben kaçıyorum.
Delikanlı adam kaçmaz kardeşim. Lan nereye kaçıyor?
Bin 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 bin.
Oğlum ben burada iki kişi almışım, bin diyor ya.
Bin bin.
Gel lan, basacağız, evi basacağız manyak. Koş. Koşma. Lan. <laughs> Tamam, çaktırma. Benim burada olduğumu söyleme.
Arka, arka, arkadan geldi.
Benim burada olduğumu söyleme, dur.
Arkadan geldi, arkadan geldi.
Tamam güzel.
Taşın arkasındaki kişi. Sol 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 geçiyor.
Anam. Anam şu sağda da var. Lan lan her yerde. Kaç siktir. <laughs> Of.
Ben bokunu çekmedim beni. Sen de Mahmut. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadık?